Öncelikle herkese selamünaleyküm. Lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi ve görüşlerinizi lütfen yorumlarda belirtin. Bu bizi ilerleyen zamanlarda daha iyi bir konuma getirecektir. Yeni hikayelerin bildirimini almak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Sizlerin de bu tarz hikayeleri varsa bizlerle paylaşmak için kanalın Instagram ve e-posta adresiyle bize hikayelerinizi ulaştırabilirsiniz. Şimdi hikayeye geçelim. Benim adım Mehmet. 28 yaşındayım. Sizlere başımdan geçen bir olayı anlatacağım. Hayatımı değiştiren bir olay. Bundan 8 sene önce Adıyaman'ın bir köyünde ismini veremeyeceğim çobanlık yaparak geçimimi sağlıyordum. Bu bana babamdan kalan bir meslek, peygamber mesleğiydi. Babam ben 20 yaşındayken vefat etti. Zaten olaylar bundan 1-2 ay sonra başladı. Yine bir gün hayvanları otlatırken güzel bir akarsunun yanına yerleştim. Koyunlar kendi başına otluyordu ve Karabaş onları gözetliyordu. Ben de dinlenmek için orada bulunduğum güzel bir ağacın gölgesine yerleştim. En büyük hobilerimden biri olan radyomu açıp orada zaman geçirmeye başladım. Ve uyuyakaldım. Uyandığımda neredeyse akşam ezanı okunmak üzereydi. Ve radyodan garip frekans seslerinin geldiğini fark ettim. Herhalde boş bir frekansta olduğumu düşünerek radyoyu kapatmayı planladığım sırada Arapça kelimelerin konuşulduğunu fark ettim. Ama geç kaldığım için bunu umursamadım ve radyoyu kapattım. Köyden 3-4 saatlik uzak bir mesafedeydim. Geciktiğimi fark ederek hayvanları topladım. Karabaş ile beraber onları köye getirmeye başladım. Köye doğru ilerlerken sanırım 15 ila 20 dakika bir zaman geçmişti ve içimde garip bir korku oluştu. Sürekli izlendiğimi hissettim ve onun üzerine Felak ve Nas okumaya karar verdim. Bildiğim sureleri okuyarak ilerliyordum. Sürekli sesler duymaya başladım. Önümde kambur 1.50 boyunda bir varlık çıktı. Bunun başta insan olduğunu düşünüyordum. Bunun için size varlık diyorum. Bana burada ne arıyorsun dedi. Ey Ademoğlu. Buralar bizim dedi. Ve sen bizim bölgemizde hayvanlarını gezdiriyorsun. Onlar burada besleniyor. Senin baban da bir zamanlar buraya gelmişti ve bize bir karşılığını verdi. Sen de bize bunun karşılığını vereceksin. Ama senin baban hayvanlarını burada otlatmaya devam etti.
Ve akşam olmadan her zaman geri döndü. Onun bize vereceği karşılığı da sen ödeyeceksin dedi. Ve sonra çok tiz bir çığlık duydum. Resmen kalbim yerinden çıkacaktı. Sürü birden çok huysuzlandı ve dağılmaya başladı. Onları bir araya toplamaya çalışıyordum ve Karabaş deli gibi havlıyordu. Ne yapacağımı bilemedim. Karabaş'ın yanına kaçtım. Hiç susmuyordu. Hayatım boyunca böyle havladığını duymadım, görmedim. Burada ben olmasam büyük ihtimal kaçardı. Beni yalnız bırakmamak için yanımda duruyordu. Sadece bir noktaya odaklanarak deli gibi havlıyordu. Sure okumaya devam ettim ve birden üzerime çok büyük bir ağırlık çöktü. Bu uyku gibi bir şey değildi. Her yerimi bastırıyordu ve uyumaya başladım. Dizlerimin bağı her yerimi bastırıyordu ve uyuşmaya başladım. Dizlerimin bağı çözülmüştü resmen. Sonra bayıldım. Uyandığımda sabah olmuştu ve ezan okunuyordu. Karabaş yanımda yüzümü yalıyordu. Ezanın sesi ve Karabaş'ın yaptığı bu hareket ile uyanmıştım. Karabaş'a hayvanları toplamasını söyledim. Tüm hayvanları topladı ve bir sayım yaptım. Sürüde 24 koyun kaybolmuştu. Benim 72 tane koyunum vardı. Şimdi ise 48 tane kaldı. Bunu düşünemeyecek durumdaydım ve elimde kalan hayvanlarla geri döndüm. Annem köye geldiğinde çok endişelenmiş ve uyuyamamıştı. Benim için sürekli dua ettiğini söyledi. Ben de ona başından geçenleri anlattım. Ah oğlum, sana iyi saatte olsunlar uğramış dedi. Ne işin var orası iyi saatte olsunların bölgesi diye tekrar ekledi. Babam bile oradan uzak durardı dedi. Baban da bir zamanlar oraya gitmişti ve bu tarz bir olay yaşamıştı. Ama sen diyorsun ki baban hala oraya gitmeye devam etmiş ve ona olan borçlarını ödememiş. Aman oğlum, bir daha sakın o bölgeye gitme dedi. Bu durum canımı çok sıkmıştı. Yaşım evlilik çağına gelmişti ve bu hayvanları satarak, en azından bir kısmını satarak evlenmeyi düşünüyordum. Zaten köyde iki katlı bir evimiz vardı. Şimdi tüm planlar daha da ertelendi ve başıma böyle bir dert oluştu. Köyün imamına gittim. Ona başımdan geçenleri anlattım. O da bana bir daha o bölgeye gitmememi söyledi. Bir de bir muska hazırlayarak onu bana verdi. Bu seni koruyacaktır ama ilk önce Rabbime sığın, sonra dua et. Ondan duanı, isteğini esirgeme oğlum dedi. Bir hafta boyunca hiç oraya yaklaşmadım. Ama günlerden bir gün yine oradan geçmem gerekti. Çünkü en kestirme yol orasıydı. Ve yine köye geç kalıyordum. Çünkü 3 koyunum kaybolmuştu. Onları bulmak için çok zaman harcamıştım. Sonra iyice düşünüp o bölgenin etrafında dolaşmaya karar verdim. Ama keşke daha uzağından geçmeye karar verseydim. Çünkü ilerlerken sürüyü saydığım zaman içinde 8 koyunun kayıp olduğunu fark ettim. Çok korktum. Ama hayvanları geri almam gerekiyordu.
Başta normal bir şekilde kaybolduklarını düşündüğümde Karabaş'a hayvanların başında dur diyerek o bölgenin içine girdim. Hayvanların sesini duyuyordum. Onlara her yaklaşmaya çalıştığımda sesler sanki olduğu yerde duruyordu ve ben de sanki olduğum yerde yürüyordum. Bir süre sonra etrafımda siyah gölgeler görmeye başladım ve çok hızlı bir şekilde etrafımda dolaşıyorlardı. Yine o kambur olan çirkin varlık önümde belirdi ve boynundaki o bez parçası seni koruyabilir mi? Hem borcunu vermiyorsun hem de bize karşı korunmak için yollar arıyorsun. Çamur parçası seni burada kim koruyacak dedi. Çok korkuyordum ve sürekli sure okuyordum. Daha sonra köyün imamının sesini duydum. Ahmet amca sure okuyarak buraya geliyordu. O varlıklar birden kayboldu. İmam sana buraya girme demedim mi dedi. Ona olanları anlattım ve o da şöyle dedi. Seni kandırdılar oğlum. Hayvanları onlar aldı. Sen fark etmedin. Böylece onların bölgesine girdin. Seni benim dostlarımdan biri izliyordu. Sen o bölgeye girince bana haber verdi ve ben de hızlıca yanına gelmeye karar verdim. Hadi buradan gidelim dedi. Ben başta anlamadım ama Ahmet amca dostlarım derken neyi kastediyorsun dedim. Bana sonra anlatacağını söyledi ve gidelim dedi. Hayvanları alarak köye gittik. Hayvanları ahıra yerleştirdim ve imamın evine gittik. Bana anlatmaya başladı. Oğul, ben az çok bu işleri bilirim. Havas ilminde kendimi ilerlettim. İnsanlara yardım ediyordum. Ama bu işi bırakmaya karar vereceğim olayı yaşadım. Amir kabilesi olan cinler ile uğraşıyordum ve bir vakada bir kıza musallat olmuşlardı. Çok zarar veriyorlardı. O cini yakmayı başardım. Ama aynı zamanda akşamında eşimi ölü olarak buldum. Ağzından köpükler çıkıyordu ve kafası ters dönmüştü. Bunu sana anlatıyorum çünkü bu işi bırakmamın nedeni buydu. Ve neredeyse 14-15 senedir bu işe elimi sürmedim. Onlardan uzak durdum. Ama daha sonra sen gelip bana bu durumu anlattın ve ben de tedbir amaçlı peşine bir dostumu koymuştum. O bana haber verince dayanamadım geldim dedi. Sorun şu ki benim bu olaya karıştığımı duyan Amir kabilesi sana çok kızdı ve benim bu olaya dahil olmam nedeniyle senden intikam almak istiyorlar. Aynı zamanda benden de intikam almış olacaklar tekrar. Daha sonra Ahmet abiyle beraber Benim evime dönmeye karar verdik. Eve döndüğümde hayatımı değiştiren o olayı yaşadım. Annemin eli, kolu, bacağı ters dönmüş bir şekilde vefat etmişti. Orada öylece yatıyordu. Son bir çığlık attığımı hatırlıyorum ve gözümü hastanede açtım. Ahmet abi yanımda ağlıyordu. Oğlum hepsi benim yüzümden oldu dedi. Ama merak etme, intikamımızı alacağız dedi. Kur'an-ı Kerim'de kısasa kısas hakkı vardır dedi. Ve bu hak bize doğmuş oldu oğlum dedi. Sana kendimi asla affettiremeyeceğimi biliyorum ama ne olur affet beni dedi. Hakkını helal et dedi. Bu işi çözeceğim dedi. Ben sadece şaşkın bir şekilde helal olsun diyebildim. Çünkü Ahmet amcanın suçunun olmadığını biliyordum. Onlar bana bulaştı. Ahmet amcaya da bulaşmışlardı. Ve sonuç olarak ikimizden de farklı yollarla intikam alıyorlardı. Eğleniyorlardı bizimle. Bizlerle. Ahmet amca yanımdan ayrıldı. Ben bir süre sonra sinir krizi geçirdim ve bana sakinleştirici verdiler. Uyandığımda annemin defin işlemlerini hallettik. Köyde son vazifemi yerine getirerek onu son yolculuğuna uğurladım. Ve babamın yanına defnettik. Ahmet amca akşam ezanından sonra yanıma geldi. Gel oğlum bize geçelim. Bu gece mahkeme kurulacak. Onlardan intikamımızı alacağız dedi. Onun evine gittik. O bir sürü hazırlık içindeydi. Kağıtlar, iksir demeyeyim de sıvılar hazırlıyordu. Tütsüler vardı. Ve bunları hazırladıktan sonra gece 12 olmuştu. O cinlerin bölgesine vardığımızda saat 1-2 gibi o bölgeye vardık. Daha sonra Ahmet amca bir çember çizdi ve beni çemberin içine koydu. Oğlum, annenin kılığında gelebilirler, babanın kılığında gelebilirler. Hatta benim kılığımda gel oğlum işimiz bitti deyip çık buradan diyebilirler. Ne olursa olsun bu çemberin içinden çıkma ve ben sana çık demişsem bile bana şu soruyu sor. Rabbin kimdir de. Eğer ben sana cevap veremiyorsam bu çemberin içinden sakın ha çıkma dedi ve sürekli sure oku dedi. Daha sonra Ahmet amca belirli tütsüler yakarak ve o sıvıları etrafa dökerek bir şeyler okumaya başladı. Daha sonra Amir kabilesi tüm kalabalık şekilde ortaya çıktı ve aralarından en iri ve heybetli olan ortaya çıkarak kendi ayağınızla yanıma geldiniz. Şimdi sizi benim elimden kim alacak dedi. Daha sonra hoca onun şok olacağı bir şey söyledi. Hazreti Süleyman'dan gelen hak ile mahkeme istiyorum dedi. Bunu duyan hiçbir cin kaçamadı ve olduğu yerde kilitlendi. Hepsi yere bağdaş kurarak oturdu. Daha sonra Farklı bir grup cin geldi. Ahmet amca bana bunlar mahkemeyi yönetecek cinler dedi. Amir kabilesi bir tarafta, biz bir tarafta ve mahkemenin heyeti olan cinler orta tarafımızda duruyordu. Amir kabilesinin cinlerinden 3 kişi seçildi ve olayı anlatılması istendi. Daha sonra da biz kendi olayımızı anlattık. Ama Amir kabilesi bir hata yaptı ve bu mahkemede öğrendiğim kadarıyla belirli mühürler, tılsımlar varmış. Bu tılsımlar iki tarafın da yalan söylemesini engelliyormuş. Eğer ki yalan söylenilirse ve bu hissedilirse tılsım tarafından yanarak öldüğümüzü söyledi. Bunun farkındaydım. Ama Amir kabilesinden uyanık bir cin şu sözleri kullandı. Bu Ademoğlu bize borcunu vereceği sıra bu hoca gelip yakıcı ayetleri okuyarak bir cin dostumuzu yaktı diyeceği sıra sözlerini tamamlayamadan can verdi. Yanarak can verdi. Daha sonra tüm kabile bunu görünce korktu ve dili çözüldü. Olayları doğru bir şekilde anlattılar. Daha sonra mahkemenin kararı verilme aşaması geldi. Mahkemede büyük bir sessizlik vardı. Mahkeme cin heyeti bize dönerek Ademoğulları haklıdır. Sizin yaptığınız yanlıştı ve onlara zarar verdiniz. İnsanlarla iç içe olmamanız gerekiyordu. İnsanlarla iç içe olsanız bile bu iki alemde beraber yaşıyordunuz ve onlar hayvanlarını otlatıyor diye sizin onlara zarar verme hakkınız veyahut da onlardan vergi tarzı karşılık alacak şekilde hayvanlarını alma hakkınız yoktu. Ve bir de bunun üzerine gidip Ademoğlunun annesini öldürmüşsünüz. Bunun çok büyük bir cezası olacak. Bu hocanın eşini ve bu Ademoğlunun annesini öldüren tüm sorumlu cinler yakılacak. Diğer geriye kalan Amir kabilesi cinleri ise mahkemenin ahitnamesini imzalayarak bu bölgeden sürgün edilecek ve bir daha asla Ademoğullarıyla uğraşmayacak. Bu karar alınmıştı ve orada sorumlu olan cinlerin canlı canlı yanışını izledim. Daha sonra birden bir şok patlaması gibi bayıldım. Uyandığımda Ahmet amca başımda sure okuyordu ve oğlum bitti kalk dedi. Kendime geldiğimde bir yandan çok üzgün, bir yandan çok mutlu bir şekilde Ahmet amcanın yüzüne bakıyordum. İkimiz de evlerimize geçtik. O gece sabaha kadar uyuyamadım ve sürekli olarak neler olacağını düşündüm. Şimdi ne yapacaktım? Annem başımda değildi. Babam zaten beni erken yaşta terk etmişti.
Böyle uzun bir süre boşluğa girdim. 1-2 ay boşlukta kaldım. Ama bu boşluğumun yanı sıra dine olan yakınlığım arttı ve sürekli olarak namazlarımı kılmaya devam ettim. Bir arayış içindeydim. Ahmet amca bir gün evime geldi ve oğlum seni inceledim ve yaptığın hareketler çok hoşuma gitti. Uzun zamandır bir boşluk içindesin ama Allah'ın yolundan ayrılmadın. Sürekli olarak ona dua ettin ve yol göstermesini istedin. Ben seni izliyordum oğlum ve senin az çok Arapçaya yatkınlığın olduğunu biliyorum. Bunu baban sana zamanında öğretmişti. Az çok biliyorsun. Ve bu cinlerin karşısında güçlü bir şekilde durdun. Aslında senin benim uğraştığım ilimde ilerleyebileceğini düşünüyorum. Eğer kabul edersen sana bu ilimi kendi öğrendiğim kadar ne öğretim varsa sana öğretmek isterim dedi. Bir gün düşünmek için izin istedim. Düşündüm. Benim gibi insanların acı çekmesini istemedim. Ailelerine zarar gelmesini, annesinin babalarının, anne babaların zarar görmesini, çocukların zarar görmesini istemedim. Ve en azından ben bu durumu yaşadım, başkası yaşamasın diye Allah rızası için bu işi öğrenmeye karar verdim. Ahmet Hoca bugüne kadar bana yaptıklarımı öğretti. Daha doğrusu yaşadıklarını, elindeki tüm kitaptaki bilgileri bana öğretti. Resmen aklımın her köşesine kazanıyordu. Ve Ahmet amca bundan 5 sene sonra vefat etti. Ben de köyde hem çobanlık yaparak geçimimi sağlıyordum, hem de Allah rızası için insanlara yardım ediyordum. Köy ve civarında ismim bilinir olmuştu. Ve arkadaşlar kendi hikayemin sonuna geldim. Ama daha sonra size yaşadığım vakalardaki olayları anlatmayı düşünüyorum. Eğer ömrüm yeterse ve boş bir zaman bulursam size bu ilmi aldıktan sonra yaşadığım vakaları ve olayların bazılarını, daha çok ilgimi çekeni ve ilginç olanını anlatmak isterim. Sağlıcakla kalın. Arkadaşlar hikayemizin sonuna geldik. Ne diyorduk? Sabahın hayrı gecenin şerrinden beterdir. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.